Tam soru gelirken bir tane muhabir dedi ki milli takıma seçilmişsiniz, ne düşünüyorsunuz dedi. Benim haberim yok. Bu sporu yapıp da bir yerlere gelen adam sayısı çok az. Yeni kitap yazmıştım. İlk baskısı o gün geldi. O gün de elimde bir tane var. İlk kitabı okuyan Sayın Cumhurbaşkanı.
Bu işin Türkiye'de federasyonu var dediniz. O süreç nasıl gelişti? Türkiye'de ne durum?
O süreç çok sıkıntı zaten. İlk Dünya Şampiyonası'na iki bin dokuz yılında katıldım. Katıldığım federasyon W B B F. Spor Bakanlığımız I F B B'yi tanıyor. W B B F Federasyonu I F B B Federasyonu ile bir aralar birlikteymiş, ayrılmış. Bizim Spor Bakanlığımıza bağlı olan Türkiye Vücut Geliştirme Federasyonu I F B B Federasyonu ile bağlantılı. Onun yarışlarına gidiyor. Böylelikle o federasyona gidersen milli sporcu olursun. Buna gidersen olamazsın. I F B B'de iki bin dokuz yılında tekerlekli sandalye Polonya'daydı yarışması. Ben de Vücut Geliştirme Federasyonu'na başvurdum. Yazmışım. Bu, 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 buyum. Potansiyelim bu, şuyum bu, buyum bu. Polonya'da yapılacak olan vücut geliştirme şampiyonasında milli sporcu olarak bu yarışmaya katılmak istiyorum. Ahmet Hadimoğlu, başkan. Bunun yönetimindeki federasyon bana şöyle dedi. Dedi ki, bizim tekerlekli sandalye vücut geliştirme branşımız yoktur. Engelli sporcular Türkiye Bedensel Engelliler Federasyonu'nda yarışmaktadır. Oraya başvurunuz. Ben de yazıyorum, diyorum ki ben bir sporcuyum ama mevzuatınızı sizden iyi biliyorum herhalde. Yani bedensel engelle, tekerlekli sandalye, vücut geliştirme bir siklet. Senin beni oraya göndermen gerekmiyor. Aynı takım içerisinde geleceğim. Çünkü biliyorum yarışan sporcular var, tekerlekli sandalyeli vücutçu var. Lan bu onlarla bir gidiyor, ben niye ayrı bir federasyona gönderiyorsunuz beni? Değil mi? Sinirleniyorsun yani. Neyse yazdım. Bedensel Engelliler Federasyonu'na yazı, dilekçe. Uğraştırıyorlar beni bununla. Yarışacağım diye kendim parçalıyorum. Bedensel engelliler de tabii hemen raketi eline aldı. Top geldi, bir patlattı. Vücut Geliştirme Federasyonu'na yazı şu. Vücut geliştirme branşımız yoktur. Vücut geliştirme branşı Vücut Geliştirme Federasyonu'na aittir. Oraya başvurunuz. Şimdi o vuruyor, bu vuruyor. Öyle arada baktım oyun oynuyorlar. Dedim ki bu iş böyle olmayacak. Ortalığı karıştıracağız, öyle işi düzelteceğiz. Hemen o bunların bünyesinde olmayan diğer Vücut Geliştirme Federasyonu'na münferiden katılabiliyorsun. Hemen yazı yazdım. W B B F Federasyonu kabul etti beni. Dünya Şampiyonası'na gitmemi. iki bin dokuz yılında gittim abi. Dünya şampiyonu oldu orada iki bin dokuzda. Çıktım, geri geldim. Tabii gelirken haberler oldu. Değil mi? Görsel, yazılı haberlerde iş yürümeye başladı. Aynı federasyonun bir de Avrupa Şampiyonası vardı iki bin on yılında. iki bin dokuzu kapattım. iki bin on yılında Avrupa Şampiyonası'na gittim. sekiz Mayıs Kadınlar Günü'nde sanıyorum. iki bin on yılında Avrupa Şampiyonu oldum. Döndüğümde çok felaket bir hareket oldu. Beyaz Şov'a kadar gittim. Tabii iş büyüdü. Bu mevzuları da anlatınca Bir gün böyle kameralar bana çevrili bir şekilde spor salonunda duruyorum. Tam soru gelirken bir tane muhabir dedi ki milli takıma seçilmişsiniz, ne düşünüyorsunuz dedi. Ya yeni gelmişim zaten yurt dışından. Hayırdır la dedim, ne zaman milli takıma seçilmişim, hangi federasyonda? Benim haberim yok. Vallahi dedi işte Antalya'daki milli takım listesinde adınız var. Girmişsiniz milli takıma. E dedim hayırlı olsun. Burada öğrendim. Sonra Antalya'da yapılan Dünya Şampiyonası'nda Türkiye ev sahipliğini yapıyor Vücut Geliştirme Federasyonumuz. Orada dünya şampiyonu oldum. İlk milli sporcu olarak dünya şampiyonu o. Resmi Vücut Geliştirme Federasyonu'na bağlı olarak üç tane dünya şampiyonluğum var. Ama tabii diğer federasyona da katarsan sanıyorum son gittiğim dünya şampiyonu birlikte on tane falan olması lazım.
Tolga Murat Balıkçı.
Bu sporu yapıp da bir yerlere gelen adam sayısı çok az. Yani bu spor bir şey vermiyor. Çok öğrenci yetiştirdim. Ama tabii böyle müsabakaya girmek isteyenler oldu mu hep engellerim. Ben engelli olduğum için basın biraz bu noktaya ilgi duydu falan bir şeyler oldu. Ama onun haricinde bir yerde dünya şampiyonu olup gel, geldiğin zaman bu sana herhangi bir maddi katkıda bulunmaz. Ha ne olur? İşte eğitim verirsin, hocalığına bir katkısı olur falan filan. Yine mesleğinde sen kendin çabalaman lazım. Bu iş sana bir şey katmaz. O yüzden müsabaka yap- yapma kararıyla gelen adamları genelde bu fikirle geri döndürüyorum. Ekmeğinizi kazanın, okulunuzu okuyun, üniversiteyi bitirin, dil öğrenin. Bir dil varsa ikinci dili öğrenin. Gençlere tavsiyem eğitim. Eğitim, eğitim. Okumak, okumak, okumak. Allah'ın ilk emri okumak. Okusunlar. Çünkü cahil adamdan vücutlu cahil olur. Genelde piyasada öyle yani. Aklı kuvvetlendirecekler, akılla bedeni kontrol edecekler. Önce zihin gerekiyor. Her şeyden konuşmaları lazım. Ekonomiyi bilmeleri lazım. Ben mesela İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunuyum. Üstün başarıyla mezun oldum okulumdan. Alanımda iyiyim. Yani bugün bana ekonomiyle ilgili de bir iş verseniz yaparım zaten. Ben önce üniversiteyi bitirdim. İşimi falan kurdum. Ondan sonra bu işlere, yarışma işlerine girdim. Kendimi finanse edebildim yani. Bir yerde sağladığım bir şey var ki alıyorum, kullanıyorum. Ama şimdi anneye babaya yük olarak bir yere gidemezsin. Bu işin de zamanlaması önemli. Bence yirmili yaşlarını geçsinler. Ama şimdi gördüğüm on iki on üç yaşına geliyor, heyecanlanıyor. Bir an önce iyi görünsün, arkadaşların içerisinde baskın olsun, bıçkın olsun, en iyi o olsun diye değişik kimyasallar kullanmaya başlıyorlar. Ondan sonra yaş yirmilere, yirmi dörtlere, yirmi beşlere geliyor. Evleniyorlar, bakıyor aa çocuk olmuyor, aa orasında bir sıkıntı var, burasında bir sıkıntı var, İç organlarında problemler var. Ben bu sporu bir doksan sekizden yirmi altı senedir yapıyorum yani. yirmi altı senedir bu spor içerisindeyim. Yeşilaycıyım ben. Ben sisli havada bile dışarıya çıkmam. Örnek. Kastamonu Üniversitesi. Hocam program var, gelir misin? Gençlere konuşma yapalım. Hemen. Biniyorum, gidiyorum. Gençlerle buluşuyorum. Çıkıp geliyorum.
Ve en Yeşilaycı sporcu ödülünü almak üzere Sayın Tolga Murat Balıkçı'yı sahneye davet ediyoruz.
Sanıyorum en Yeşilaycı sporcu olarak İbrahim Kutluay ile ben kalmışım masada. Birkaç oyla ben kazanıyorum. En Yeşilaycı ödülünü bana veriyorlar. İbrahim Kutluay da programdaydı ama ödülü ben aldım. Cumhurbaşkanı da biliyorsunuz Yeşilay Derneği Cumhurbaşkanlığı himayesinde olan bir dernek olduğu için Sayın Cumhurbaşkanı da orada bulunuyordu. Ben de o arada yeni kitap yazmıştım. İlk baskısı o gün geldi. O gün de elimde bir tane var. İlk kitabı okuyan Sayın Cumhurbaşkanı. Bir kitap yazdım. Gidene üzülmeyin, var olanı güçlendirin diye ve Sayın Cumhurbaşkanıma ben bunu hediye etmek istiyorum. Ee, çok teşekkür ediyorum bu ödülü bana verdiğiniz için. Çok sağ olun. Orada yanımdaydı, imzaladım. Ayağa kalktı ve yanıma yürüyerek geldi. Kitabı elimden aldı. Orada öyle bir diyalog geçmişti. Bahsettiğiniz bütün bağımlılıklar, işte tütünler, şunlar, bunlar, bunlar benim işim olmaz. Ailemde de olmaz, etrafımda da olmaz. Olan varsa da o işi bırakır zaten. Öyle de örnekleri var ailemde. Babam, annem hepsi bıraktı. Bırakmak zorunda kaldı. Çünkü uzun bir süre benimle zaman geçirdiğin zaman bırakırsın. <laughs> Temel, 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 temel. Temel güçlü olursa yıkılmaz.